Videomuza hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bir kere bile ölmezsem 1000 like atacaksınız. Lan lan heh, ölmedim. Arkadaşlar. Önce 1000 like o gelecek, o 1000 like. O 1000 like gelecek. O yüzden onun için ölmeyeceğim. Ölmemem lazım. Hiç bakın. Hayır. Arkadaşlar, o zaman 40 100, 140 like atın. O çok az. 140 like atacaksınız bir daha ölmezsem. Hadi bakalım. Aman öleceğim galiba. Ölmeyeceğim. O sallan şunu alın. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
The weakness of the enemy makes our strength.
İyi, iyi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Mis. O dur, orada birisi saklanıyor. Hemen çık karşıma. Hemen çıkın. Oo, çok az canım kaldı arkadaşlar. Bir daha yememem lazım. 140 like atmaz. Atın, sizin için yapıyorum bak bunu. 140 like için yapıyorum. Hayır. O zaman 130 like atacaksınız. Bir daha ölmezsem. Maç bitti. Kim kazandı? Tamam, biz kazandık. Biz kazandığımızda 4000 like gelecek hadi. 4000 bu kadar. Evet, biz kazandık. 4000 like'ı bekliyorum ben. 4000 like gelmezse yemin ederim ne yaparım biliyor musun? Gelirim bir insana mal deyip kaçarım arkadaşlar. 104 100 kaç demiştim arkadaşlar? O kadar yapın. Dediğim kadar yapın. Yoksa bir insana eşek derim ha. Eşek derim. Arkadaşlar. Spası da derim. Sizin için. Arkadaşlar.
I am guided by the spirits.
Evet. Ben şunu alalım. Güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlarımda Çınar vardı maalesef. Çınar geldiğinden beri gelmişti gitti. Onunla Brawl Stars oynadık. Onu hiç unutmayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım. Dur arkadaşlar, bir tane daha alalım. Bununla yakın. Arkadaşlar bu sefer oynuyoruz. Bu sefer arkadaşlar 40.000 like gelmezse dedim adama eşek sıpası. Lan dedim, mal.